Etem Bey merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle olmaktan, Türkiye'nin öncü firmalarından Ali Raif İlaç Sanayi ile birlikte ProManage hakkında konuşmaktan memnuniyet duyacağız.
Hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamaktan biz de mutluluk duyuyoruz. İlaç e, özel bir e, madde diyeyim. Çünkü ikinci kalitesi yok. Maliyeti yüksek. İlacın e, belirli regülasyonlar dahilinde üretmeniz gerekir. İlaç üretim yaptığımız odanın hava kalitesi, odada çalışan makinenin kalifikasyonu, çalışan operatörün kalifikasyonu, kullandığımız malzemelerin kalitesi hepsi kontrol altında tutulmak zorundadır. Bu nedenle bu e, kalemlerden tasarruf sağlayamazsınız. Tasarrufu bu e, üretimi ne kadar verimli yaptığınızla sağlayabilirsiniz. Biz de ilaç üreticisi olarak rekabetçi gücümüzü artırabilmek adına e, verimlilik değerlerimizi artırmayı hedefledik. Bunun için ilk etapta herkesin yaptığı gibi manuel doldurulan formlarla verimliliklerimizi ölçmeye çalıştık. Ancak e, veri toplamanın zorluğu, verinin anında toplanabilir olmaması, verinin arkadan raporlama ihtiyacı, e, topladığımız verinin doğru olup olmadığına emin olamama gibi faktörler bizi biraz yordu. Daha sonra bunu dijital olarak nasıl çözebiliriz? Bunu araştırmaya başladık. Biz aslında işin başında bu sistemi kendimiz yazabilir miyiz? Böyle bir sistemi kendimiz üretebilir miyiz? Bunu e, tespit etmeye çalıştık. Ancak gördük ki ilaç üretiminde çok farklı makineler, çok farklı makine üreticilerinin ürettiği makineler var ve her makineden bilgi almak çok kolay değil. E, bu nedenle bunu daha önce yapmış, bu makinelerden bilgileri almayı başarabilmiş, bu, bu sistemi kurmuş bir firmayla çalışmayı e, uygun gördük. Yerli çözüm üreten bir firmanın olması bizim için önemli kriterlerden birisiydi. E, sektörde, özellikle ilaç sektöründe e, referanslarının e, oluyor olması bizim için önemliydi. E, teslimat süresi bizim için önemliydi. Bu kriterlere baktığımızda e, ProManage sistemini almayı uygun gördük. İlk etapta bütün hatlarımıza bu sistemi kurmadık. Önce e, temkinli yaklaştık. E, e, belli hatlarımıza bu sistemi kurduk. Kurduğumuz sistemlerde e, çok hızlı ilerleme kaydettik. Gerek ilk eğitimler olsun, gerek makinelerin devreye alınması olsun. Çünkü bizim makinelerimiz sürekli çalışmak zorunda olduğu için bizim ayırabildiğimiz zaman diliminde bu kurulumların yapılması gerekiyordu ve dar bir limit koymuştuk kurulumlar için. Bunlarda hiçbir sorun yaşamadık. E, gayet e, rahat şekilde sistemi kullanıma geçtik. Şu an bütün hatlarımıza bu sistemi kurmuş durumdayız ve sistemlerimiz sorunsuz çalışıyor. Biz projenin satın almasını yaptıktan sonra her iki tarafta da proje ekipleri kuruldu.
Ee, bizim için önemli olan projenin teslim süresi ve kurulum zamanlamasıydı. Çünkü biz yılda bir kez yaz aylarında toplu bakım için e, duruş yapıyoruz. Ve e, bu sistemlerde üretim sahasına kurulacağı için e, o duruş anında kurulmasını biz talep ettik. Proje zamanında yetişti. E, biz özellikle kablosuz çözümleri seçtik. Çünkü ilaç temiz ortam olduğu için e, çok kablo sevmeyiz üretim alanlarında. O nedenle kablosuz iletişim sistemlerini kurarak, kullanarak bu sistemlerin kurulmasını talep ettik. E, sistem çok hızlı şekilde kuruldu. Bu esnada eğitimler verildi. Tüm operatörlerimize, sistemi kullanacak tüm çalışanlarımıza, raporlamaları yapacak tüm e, beyaz yakalı yöneticilerimize bu eğitimler verildi. Ve sistemi kurduktan sonra bir süre biz izleme e, zamanlamasına geçtik. İlaç pazarı büyüyen bir pazar. Biz de yerli bir firma olarak e, büyüme hedefinde olan bir firmayız. E, bizim her yıl satışlarımız ortalama yüzde on civarında artmakta. Bu da son üç yıldır düzenli olarak yüzde on artıyor. Geçtiğimiz yıl yüzde on sekiz üretim kapasitemizi artırdık. Daha doğrusu ürettiğimiz ürün miktarı yüzde on sekiz arttı. Buna istinaden e, enerji verimliliği anlamında baktığımızda e, giderlerimiz yüzde on üç artmış durumda. Bu aradaki farkın nereden kaynaklandığını e, incelediğimizde bir önceki yıla oranla O I değerimizin yüzde beş arttığını gördük. Yani bu sistemleri kullanmaya başladığımızdan itibaren enerji maliyetlerimizde ciddi düşüşler sağlanmış oldu. İlk kullanmaya başladığımızda O I değerimiz yüzde kırk yedi idi. Biz aslında daha yüksek olduğunu düşünüyorduk. Çünkü iyi durumda olduğumuzu düşünüyorduk. Ama ilk tespit ettiğimiz değerler biraz e, bizi e, üzmüştü ve böyle kalır mı acaba diyorduk.
Sarstı.
Ama geldiğimiz noktada yüzde altmış üç O I değerine ulaştık. Kesintisiz ilaç üretimine devam ettik. Artan talebi karşıladık. E, ilaç yokluğuna hiçbir zaman bu pandemi sürecinde e, düşmedik. Bütün ilaçlarımız bulunabilir, satılabilir durumdaydı.
Teslim teslim sürelerini sanırım.
Teslim sürelerimiz herhangi bir sıkıntı yaşamadık. E, talepte bulunan depoların memnuniyeti bu süreçte arttı. E, sistemi sorunsuz olarak kullanıyoruz üç yıldır ve e, önümüzdeki süreç içerisinde bize çok katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Müşteri olarak, yani ilacın müşterisi aslında e, hastalar değil, eczane ve depolar. Çünkü talebi onlardan alıyoruz. Onlar e, hasta olan e, vatandaşlara ulaştırıyorlar. Bizim ilaçlarımızın artan talebine karşılık e, üretimde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Son üç yıldır, dört yıldır yüzde on büyümekteyiz. Bu büyüme e, oranlarına rağmen e, yeni bir yatırım yapmadan bu e, O I artışıyla kapasitemizi artırmış e, olduk.
Kapasite artışıyla evet.
Bu anlamda müşteri maliyet, müşteri memnuniyetini artırdık ve maliyetleri de enerji maliyetlerini düşürerek e,
Maliyet maliyetler de düştü.
Aslında bir bakıma hastalarımıza kaliteli ürünü daha ucuza verme imkanı da bulunuyor.
Ya kalite, e, biz hep aynı kalitede ürün vermekte zorundayız. E, bak, ikinci kalite ilaç veremeyiz. İkinci kalite bir ürün ürettiğinizde çöp olur. İmhası daha pahalıya mal olur bize. O yüzden kalitemiz hiç değişmedi. Ama e, kaliteli hizmet sunma hızımız değişti diyebilirim. Yani şu anda bu sistemlerin devreye alınmasıyla beraber aslında e, her makinenin başında bir yönetici varmış gibi çalışan bir sisteme sahip olduk. Yani aslında sistemi kullanıcılar kendini yönetiyorlar. Kullanıcılar kendini denetliyorlar. Bu bir kurum kültürü haline geldi. Şu anda örneğin kendimden bahsetmek gerekirse sabah ilk işe sabah işe başladığımda ilk iş olarak bilgisayarımı açıp bir önceki günün verimlilik raporlarını ProManage'den gelen mail sayesinde görüyorum. Yine ProManage sistemini çalıştırıp hangi makinede hangi ürün çalışıyor, hangi arkadaşımız çalışıyor, verimlilik durumumuz ne, herhangi bir sorunumuz var mı, planın neresindeyiz, bir sonraki ürüne, bir sonraki ürüne ne zaman başlayacağız?
Ortak bir dil oluşmuş.
Yani bize çok yardımcı bir, e, bir yönetici arkadaşımız çalışıyormuş gibi her an sorduğunuz soruya cevap veren bir sistemimiz e, oluştu. Ortak bir dil oluştu. Her şeyi takip edebiliyorsunuz. E, ekranlara uzaktan ulaşabiliyorsunuz. E, yani şöyle bir örnek verebilirim. Bir arkadaşın doğum günüydü. Ben sistemden onun çalıştığı makinenin ekranına doğum günü mesajı gönderebildim. <laughs> Yani bu arkadaşımız da çok mutlu oldu.
Çok güzel.
E, bu amaçla da sistemi farklı amaçlar için de kullanabiliyoruz. Yani biz yani net bir ölçüm yapmadık. İşe başlarken de bunu bir yatırım olarak görmedik açıkçası. Bunu kendi e, şirketimize kazandırmak istediğimiz e, bir e, verimlilik artış sistemi olarak gördük. Bu belki daha yüksek yatırım maliyetlerinin önüne geçerek daha düşük yatırım maliyetleriyle sizin e, tarafınıza ulaşan talepleri karşılamanıza yol açacak, sağlayacak, e, hayatınızı kolaylaştıracak bir sistem. Biz buna bu açıdan baktık. Ancak e, illa bir değer vermemi istiyorsanız yani bir yılı geçmez amorti etmesi ilaç endüstrisinde. Endüstri bazında değişmekle beraber bizim endüstrimizde bir yılı geçmeyeceğini düşünüyorum. Biz sizin firmanızla iki bin on sekiz yılında tanıştık. Yani o günden bir bugüne de yol arkadaşlığımız devam ediyor. Yani zaman içerisinde yeni aldığımız makinalara ilave sistemlerin kurulumu ihtiyacı oldu. Mevcut makinalarımızın bakım ihtiyaçları oldu. Mevcut sistemlerimizin bakım ihtiyaçları, iyileştirme ihtiyaçları oldu. Yani kurulduğu günden beri ProManage bize herhangi bir sorun yaşatmadı. Her zaman hayatımızı kolaylaştıran, bize katkı sağlayan, işimizi daha iyi yapmamızı sağlayan bir yol arkadaşı oldu bizim için. Şu an düşündüğümüzde kendi açımdan ve diğer arkadaşlarım açısından da söyleyebilirim ki doğru tercihi doğru zamanda yapmışız. Çünkü kapasite ihtiyacımız olan bir dönemde sizle bir araya geldik ve bu büyüme, üretim artışını bu O I artışına bağlı olarak son üç yılda sağladığımızı söyleyebilirim.